1. sezon 7. bölüm başlıyor, iyi seyirler. Oğlum var ya, en azından Kore'de rahat yaşayacağız. Evet ya. Uçak kalkışta herkes uçağa. Uçağa binerler. Oğlum uçak çok konforlu, değil mi? Herkes hazır olsun. Uçak kalkıyor. Kore'ye giderler. Sonunda vardık. Evet hadi gidek. Oh be, rahatladık. He şu kıyafetleri çıkartak artık. Hadi. Nerede çalışacağız? Ne bileyim oğlum. Ben bakayım. İş yok. Nasıl? Ya oğlum keşke otel yerine iş arasaydık. Ben de bu bakayım. Oğlum çöpçülük var. Bize yakışmaz. Kira. Yok. Kira. Tamam tamam, son param. Tatlı, her şey olur. Adam giderken bile nasihat verdi ya. Neyse cubur çöpçü olacağız. Heya, işe girerler. Lan lan lan. Sökül paraları. Siz sökülün. Bugün de kirayı ödeyeceğiz. Heya. Gidek. Giderler. Karnımızı doyurduk ya. Aldı gene. Alır o alır. Neyse iyi geceler kardeş. İyi geceler.